Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte aklımdaki kişi diyeceğiz. Sonumuz ne olacak? <laughs> Onunla sonumuz ne olacak? Bir bakalım. Şu anda ne yaşıyor olursanız olun, bu ilişkide problemler varsa, sorunlar varsa, iletişimsizlik, kopukluk varsa, belki ayrılık varsa bu böylece kalacak mı? Problem, sorunlar böylece kalacak mı? Yoksa bunlar düzelecek mi? Yani aramız düzelecek mi? Kalp kırıklıkları sona erecek mi? Ya da işte ilişkiniz yolunda gidiyor da olabilir. Beklentileriniz vardır ondan. Bunları artık gerçekleştirecek mi? Sonumuz ne olacak onunla? Bunlara bir bakalım sevgili arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz tabii ki. <laughs> İşte <laughs> sürpriz. Yani ne dedik? Hemen gerçeklik enerjisiyle başlıyoruz dedik ve aşıklar kartı geldi. Bakalım. Güneş. Eyvah eyvah. Şeytan kartı da geldi tabii. Doğum. Yıkılan kule. Başlatma. Çöl. Gereklilik. Dünya. Ay çok güzel kartlar geliyor şu anda. Maşallah diyelim. Ve meditasyon. Şahane. Bir de anlık enerjiye bakalım. Öfke. Çaresizlik. Kontrol. Seni alacağım. Ve vazgeçmek. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Sonumuz ne olacak dediğimizde olumlu gelişmeler görünüyor. Onları birazdan konuşacağız ama anlık enerjide ne var? Şimdi öfke, çaresizlik, kontrol ve vazgeçmek. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada yaşadığınız beraberlikte bir problem var. Yani işte ilişkisinde her şey yolunda gidenler, her şey mükemmel bir beraberlik yaşayanlar bu açılımı dinlemesinler. Çünkü kolektif enerji onlara hizmet etmiyor şu anda. Kolektif enerji şu anda anlık enerjide sıkıntı, problem yaşayan ama sonrasında da bunları aşacak olan çiftler için, tamam mı? Yani anlık enerjide problem var çünkü ayrı olabilirsiniz, ex partner için dinliyor olabilirsiniz.
Küs olabilirsiniz, kavgalı olabilirsiniz. Aranızda ufak tefek de olsa problemler de olabilir. İlla büyük bir ayrılık olmasına gerek yok. İşte beklediğiniz bir şeyler vardır. Hani artık bir adım atsın, bir şeyler yapsın diyorsunuzdur. Bir türlü onu yapmıyordur. Sizler de bu açılımı dinleyebilirsiniz. Çünkü şu anda aklınızdaki kişinin şöyle bir geri çekildiği görünüyor. Ya dediğim gibi sizi bırakmış, şöyle bir vazgeçmiş bir şeylerden, ilişkinizden, sizden bir şeylerden vazgeçmiş ya da kendisini geri çekmiş, bir uzaklaşmış. Öyle bir durumunuz var. Şimdi anlık enerjisini şöyle bir okuyalım sevgili arkadaşlarım. Öfke. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Şimdi burada bu kişinin size karşı bir öfkesinin olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Artık ne yaşadıysanız size karşı bir öfkesi var. Yani aslında sizinle ilgili çok güzel düşünceleri, çok güzel hayalleri ve çok güzel duyguları varken bu kişi sizinle ilgili bir şeye öfkelenmiş ya da bu kendi hayatıyla alakalı bir şeye de öfkelenmiş olabilir. İlla sizinle alakalı bir konu olmak zorunda değil. Ya sizinle alakalı ya da kendi hayatıyla alakalı bir şeye, beklenmedik bir şey olmuş onun hayatında, öyle söyleyeyim size. Bu kişinin hayatında aslında hiç beklemediği, hiç hesapta olmayan ve onu öfkeleyen, onu biraz çaresiz bırakan ve biraz böyle sizinle olan ilişkisinden de bir noktada bir vazgeçme, bir uzaklaşma enerjisine geçmesine sebep olan bir şey gerçekleşmiş ve bu sebepten dolayı da öfkeli olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Oldukça öfkeli olduğu görünüyor ve kendisini çaresiz hissettiği görünüyor bu konuyla alakalı. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yolu bulamama. Yani ne yaşadınız da böyle oldu bilemiyorum ama gerçekten de bu kişinin kendisini şu anda son derece çaresiz hissettiği görünüyor. Yani bir ne yapacağını bilemiyor aslında. Hem böyle bir öfkeli, kızgın, <laughs> böyle sıkıntıda, hem böyle bir vazgeçmek istiyor bir şeylerden, şöyle bir geride her şeyi bir geride bırakmak istiyor. Enerji olarak böyle yorgun hissettiği görünüyor. Ama bütün bunlarla beraber de ne yapması gerektiğini de bilmiyor. Bir çaresizlik enerjisi var. Belki siz ondan ilişki adına bir şeyler beklediniz. Hani belki bir adım ilerleyelim, artık bir şeyler yap dediniz. Ama o bunları yapabilecek bir güce sahip olmadığı için kendisini çaresiz hissetmiş olabilir. Bu yüzden size karşı öfkeli olabilir. Ya da işte hepinizin ilişkisinin dinamiği tabii ki de farklı olacaktır. İşte uzun süreli beraberliğiniz vardır. Belki bir evlilik istediniz, belki bir söz nişan istediniz. Ama o buna uygun değil. Şu anda o bunun için müsait değildir maddi manevi ve o yüzden siz belki çok da ısrar etmiş de olabilirsiniz. O yüzden size bir öfkeli olabilir. O yüzden çaresiz kalmış olabilir. Ya da bir flört yaşıyorsanız, artık sevgili olalım diyorsanız, o da bir türlü sevgililiğe yanaşmıyorsa Özgürlüğüne düşkün biri ise siz hadi artık bir şeyler yaşayalım, sevgili olalım dediniz ama o dedi ki ben şu anda buna hazır değilim, bağlanmaya hazır değilim, işte özgürlüğümü bırakmak istemiyorum demiştir. Siz ısrarcı olmuşsunuz, size öfkelenmiştir gibi gibi. Bunları hep kendi ilişkinize göre türetebilirsiniz. Çünkü bu bir kolektif açılım. Hepinizin hikayesini teker teker bilmemse mümkün değil. Yasak bir beraberlik yaşıyorsunuzdur. Hani diğer kişiyi artık bırak bana gel, ben seni bekliyorum dediniz ama o diyor ki ben şu an böyle bir şey asla yapamam. Ya bu benim için büyük sorumluluk demek. Kendisini çaresiz hissetmiş yani. Burada olan durum bu. Düşünceleri ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında tutulması. Biraz burada şöyle bir şey var. Duygularını kontrol altına almaya çalıştığı görünüyor bu kişinin. Yani aslında size karşı gerçekten çok yoğun duyguları var. Birazdan onlara bakacağız zaten de. Size karşı gerçekten de çok yoğun duyguları olan bir insandan bahsediyoruz. Ama bir şekilde bu kişinin vazgeçmek istediği görünüyor. Yani evet diyor, onu çok seviyorum, ona çok aşığım, her şey çok güzel, her şey mükemmel ama benim ondan diyor şöyle bir vazgeçmem lazım. Yani bunu yapamam diyor, yapmamalıyım diyor. O yüzden de duygularımı kontrol etmeliyim diyor. Şu anda geçtiği yollar böyle bir karmaşa içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Vazgeçmek, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeye artık istememek, bir isteksizliği var. Bütün bu sebeplerden dolayı, tamam mı? Bir çaresizliği, kendisini size karşı bir öfkeli hissettiği, biraz duygularını kontrol altına alıp böyle bir vazgeçme enerjisinde olduğu doğru. Şu anda böyle bir enerjide. O yüzden ya sizi bırakmıştır, ya sizden uzaklaşmıştır, ya iletişim problemleri yaşıyorsunuzdur, ya işte size karşı bir öfkelidir, böyle bir kızgındır, her şeye kavga ediyordur. Ya da işte beklediğiniz şeyler vardır, onları bir türlü yapmıyordur. Partnerinizin şu anki enerjisi bu. Fakat şimdi sonumuz ne olacak? <laughs> Önemli olan şey bu. Yani tamam, sonumuz güzel olacaksa, her şey düzelecekse, değil mi? Beklemeye değer. Her zaman öyle. Sabretmeye değer, beklemeye değer. Fakat şimdi eğer sonumuzda güzel şeyler yoksa da neden bekleyeyim? Hemen şimdi bakıyoruz sevgili arkadaşım. Kolektif enerjide tabii ki. Kolektif enerjide burada aranız düzelecek ama neden biliyor musunuz? Bu aşk yani gerçekten de size karşı hissetmiş olduğu, bu kişinin size karşı hissetmiş olduğu duygu saf aşk zaten ama net söyleyeyim bu karşılıklı bir aşk yani sizin de ona karşı olan duygularınız, onun da size karşı olan duygularının çok yüksek olduğu ve karşılıklı bir aşk enerjisinin içerisinde olduğunuz görünüyor zaten bu kişiyle. Yani duygularla ilgili bir problem yok. Burada muhtemelen burada şöyle bir şey var. Şeytan kartı geldi ya. Şimdi sevgili arkadaşlarım, evet bu kişi size aşık. Karşılıklı güzel bir aşk yaşıyorsunuz. Diyor ki sen benim güneşimsin. Yani siz onun hayatına girmenizle, sizin onun hayatına girmenizle beraber böyle kendisini gerçekten de hani Sanki hayatına ışık ve neşe dolmuş kadar mutlu hissetmiş. Yani aslında siz onun hayatına girmeden önce evet ilişkilerde yaşıyormuş, aşk, ya beraberliklerde yaşıyormuş, işte hayatına devam ediyormuş ama böyle bir şeyler karanlıktaymış. Aslında bir şeyler böyle duygusal anlamda onu çok da böyle tatmin etmeyen şeyler yaşıyormuş aslında ama sizin onun hayatına girmenizle ya evet yani gerçekten de ışık oldu benim hayatıma, güneş oldu benim hayatıma. O benim hayatıma girmeden önce resmen böyle karanlık şeyler, karanlıkmış yani yeteri kadar duygu hissetmiyormuşum, yeteri kadar heyecan hissetmiyormuşum, hiçbir zaman bu kadar yüksek duygular hissetmemişim dediği bir insansınız. Yani siz onun için bu anlama geliyorsunuz sevgili arkadaşlarım ama burada her şey çok güzel giderken, yaşadığınız ilişkide, yaşadığınız beraberlikte her şey mükemmel ilerlerken birdenbire bir şeylerin mahvolduğu görünüyor. Birdenbire böyle yani yıkılan kuleyle hani her şey çok güzel giderken hiç beklemediğiniz bir anda siz bu kişinin aşkına, sevgisine çok güvenirken herhalde yani güzel gidiyoruz, iyi gidiyoruz, hani mutlu olacağız, sanırım bundan sonra hep mutlu oluruz dediğiniz bir noktada birdenbire pat diye her şeyi yerle bir etmiş aklınızdaki kişi. Ve bunun da sebebi şöyle, ilişkiye dahil olan bir üçüncü kişi enerjisi görünüyor burada. Şimdi ama herkes telaşlanmasın, hep söylüyorum bu kartlar geldiğinde bunlar kolektif açılım. Sizin özel kişisel danışmanlığınız değil. Sizin özel kişisel danışmanlığınızda çıksaydı bambaşka yorumlardım. Ama şu anda şöyle söyleyeyim size. Çoğunluğunuzun enerjisinde evet burada bir aldatma hikayesi olabilir. Burada bir partnerinizin ufak bir çapkınlığı olabilir. Kafasını karıştıran bir üçüncü şahıs olabilir. Belki bir eski sevgili vakası olabilir. Belki bir eski sevgilisi onu ne bileyim tekrar bir taciz etmeye başlamıştır. Kafası karışmış olabilir. Ya da yeni birisiyle tanışmıştır. Böyle ne bileyim sarhoş olduğu bir anda, canı sıkkın olduğu bir anda tabii ki yapmamalı ama böyle ya tek gecelik bir şey yaşamıştır ya da işte kısa süreli bir flört yaşıyordur, yaşamıştır falan. Yani böyle yüzeysel ve sadece cinsel arzular nedeniyle yaşanan bir şey görünüyor burada çünkü. Yani hani sizi severken, size aşıkken gidip bir başkasından deli gibi etkilenmiş demiyorum. Ya da gidip bir başkasına da aşık olmuş, size olan aşkı bitmiş demiyorum. Burada kesinlikle sadece duygularla değil de bir yanlış yaparak, bir hata ederek, aslında ben bunu yapmamalıydım diyerek yaptığı bir şey, ihanet söz konusu olabilir. Ama bu çoğunluğunuzda böyle. Hepinizin ilişkisinde değil. Şimdi bazılarınızda da şöyle olacaktır. Azınlığınızda ama tabii ki. Çoğunlukta böyle bir aldatma mevzusu var burada. Kafasını başkası karıştırmış yani. Bazılarınızda da işte bu kişinin kafasını en yakın arkadaşı karıştırmış da olabilir mesela. Sizden hoşlanmıyordur, tamam mı? Sizden hoşlanmıyordur, en yakın arkadaşı da onun kafasını karıştırmış olabilir. Ya da işte ne bileyim işte annesi sizden hoşlanmıyordur. Hep aynı örneği veriyorum. Ablası sizden hoşlanmıyordur, babası sizden hoşlanmıyordur falan. Bu kişinin kafasını karıştırmışlardır. Gibi gibi yani araya bir üçüncü kişi dahil olmuş ama işte bunun kim olduğunu ben sizin hikayenizi bilmeden söyleyemem. O yüzden de siz de belki az çok tahmin edebiliyorsunuzdur.
Böyle bir durum söz konusu olunca da aslında bu kişi size aşıkken, sizinle tertemiz bir başlangıç yapmak istiyorken, aslında hayatta ileriye dair de sizinle ilgili hayaller, planlar, programlar yaparken çok güzel ve pozitif bir enerjiyle sizinle bu yolda ilerlemek isterken böyle bir halt yemiş. <laughs> Böyle bir halt yemiş ve bu sebepten dolayı da kafası karışmış ve her şeyi yerle bir etmiş. Aniden böyle baştan aşağı sarsmış ve her şeyi yerle bir etmiş olduğu görünüyor. Fakat sonumuz ne olacak? Yani tamam bunlar oldu da sonumuz ne olacak? Sonumuz şu olacak sevgili arkadaşlarım: başlatma. Başlatma. Yani bu kişi aranızda şu an ne yaşıyor olursanız olun, sizinle o yeni doğumu gerçekleştirecek. Zaten sizinle bu olay olmadan öncesinde, araya giren bu dediğim kişi olmadan öncesinde de sizinle ilgili geleceğe dair güzel planları ve düşünceleri varken, ya tamam ben aradığımı buldum ve ben onunla yola devam edeceğim diyormuş yani sizinle alakalı. İşte araya bir parazit girmiş, öyle <laughs> söyleyelim. O parazit girmeden önce düşündüğü şeyler var ya, geleceğe dair sizinle ilgili güzel şeyler yaşamak, güzel şeyler hayal etmek gibi. Bunları gerçekleştirmek adına yeniden bir başlangıç yapmak isteyecek sizinle. Şu anda vazgeçme enerjisinde. Bakın şu anda uzaklaşma, vazgeçme ve sessiz kalma enerjisinde. Şu anda demiyorum. Şu an böyle birisi. Yapacak bir şey yok. Üzüleceksiniz ama yakın bir gelecekte neler olacak, sonumuz ne olacak dediğimizde kesinlikle bu kişi belli bir süre araya girdikten sonra sizin enerjinize ihtiyaç duyacak. Güneşinize ihtiyaç duyacak çünkü çöl enerjisinde olacak. Belli bir süre geçince siz olmadan onun hayatının ne kadar çorak olduğunu, ne kadar duygusuz olduğunu, ne kadar böyle aşktan, sevgiden uzak ve mutsuz olduğunu fark edecek. Yani siz olmadan, o güneş enerjisi olmadan, o aşk enerjisi olmadan bu kişinin kendi hayatında kendisini bir çölde gibi susuz hissedecek ve size susayacak, yani net söyleyeyim. Bu sebepten dolayı da kalkıp size bu yeni başlangıcı gerçekleştirmek için bu kişi gelecek. Ben net söyleyeyim size. Tekrar başlamak için çok güzel niyetlerle, çok güzel dualarla, çok güzel tekliflerle size tekrar gelip aranızı düzeltmek için bir şeyler yapacak. Çünkü diyor ki o benim için gerekli. O benim için bu hayatta benim mutlu olmam için gerekli olan şeyleri saymam gerekirse birinci sırada da o var diyor. Yani hani tamam mı? Benim için o gerekli diyor. Benim için gerekli olduğu için de ben ona gideceğim. Onunla bu ilişkiyi başlayacağız. Çünkü biz dünya kartıyla taçlanmış iki insanız. Yani biz birbirimizle tamamlanıyoruz. O yüzden de ben ona kalkıp gideceğim ve biz o tamamlanmayı tekrar yaşayacağız diyecek ve tekrar tamamlanacaksınız. Yani şu anda aranız nasıl olursa olsun, Ne yaşıyor olursanız olun, ayrı da olabilirsiniz dediğim gibi. Birlikteliğiniz devam da ediyor olabilir ama sorunlarınız vardır, problemleriniz vardır. Çok net söyleyebilirim ki bu kişiyle tekrar tamamlanacaksınız. Şu an eksik hissediyorsunuz zaten. O da kendisini eksik hissediyor. Siz de kendinizi eksik hissediyorsunuz. İlişkinizde problemler, sorunlar varken bu kişi sizin kalbinizi kırarken eksik hissediyorsunuz ya. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Tekrar tamamlanacaksınız. Yani elmanın diğer yarısını bulacaksınız. Çünkü neden? Çünkü burada aşk var sevgili arkadaşlarım. Aşk enerjisi olduğu için bu kişiyle aranızda bu aşk enerjisi sebebiyle tekrar yeniden başlatarak birbirinize sarılıp o eksiklikleri tekrar yok edeceksiniz aranızdan. Çünkü o kadar güzel dualar ediyorsunuz, meditasyonlar yapıyorsunuz. Düzelsin, gelsin, toparlasın, tekrar bir araya gelelim, tekrar birleşelim, sorunlarımız çözülsün diye o kadar güzel dualar ediyorsunuz, meditasyonlar yapıyorsunuz ki bunlar işe yarayacak sevgili arkadaşlarım, onu size söyleyeyim. Evet, vallahi kolektif enerji mükemmeldi. Her zaman söylediğim gibi bu bir kolektif açılımdır sevgili arkadaşlarım. Yani hepinize birebir tutacak diye bir şey yok. Size birebir tuttu diye siz de bu kolektifin içerisinde olacaksınız diye de bir şey yok. Siz bu kolektifin içinde misiniz, değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyorsanız, İşte gelecek, toparlayacak, barışacak dediğiniz zaman ne zaman? Zamanla ilgili de bir şeyler söyleyin diyorsanız, işte gerçekten burada bir aldatma hikayesi mi var yoksa annesi mi beni istemedi? Ben bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün yapıyoruz açılımınızı. Yani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Bana yazıyorsunuz, o gün açılımınız yapılıyor. Bir de şunu belirteceğim. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanları bekliyorum kişisel danışmanlığa. Ben Pollyanna hikayeleri anlatmam. Herkese ruh ikizisiniz diye göndermem. Herkese böyle pazarda manavda satar gibi ruh ikizisin sen, ruh öküzüsün sen deyip gönderen bir açılımcı asla değilim. Yani beni sevin, benden hoşlanın diye böyle her şeyi böyle gördüğüm her şeyi olumlu olumlu anlatan bir insan da asla değilim. Ben gördüğüm şeyleri olduğu gibi anlatırım. Sonrasında üzülmek, kırılmak, darılmak, bana kızmak sizin yapacağınız iştir, sizin bileceğiniz iştir. Benim işim insanları mutlu etmek değil, benim işim bana gelen insanlara evrenin bir mesajı varsa onu olduğu gibi iletmektir. Yani mutlu olun diye bir kaygım yok sevgili arkadaşlar, hani açılım sonrasında. O yüzden de benim böyle kaygılarım yok. Hani Pollyanna hikayesi dinlemek istiyorsanız başkalarına gidebilirsiniz. Yok, ben gerçekleri öğrenmek istiyorum. Ben ne oluyorsa onu öğreneceğim. Yani üzülsem de kırılsam da arkamdan bir iş çevriliyor mu? Bana yalan mı söylüyor? Beni sevmiyor mu? Başkasıyla mı beraber? Bunları görmek istiyorum. Ben de yoluma bakmak istiyorum diyorsanız ben buradayım. Gelebilirsiniz. WhatsApp telefon numaram dediğim gibi videonun altında. Şimdi bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Bugün için melek mesajınızı alalım.
Evet, o zaman bakalım biri seçenler için gelsin. Parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Aklımda bir şeyler var. İkiyi seçenler, cesaret, cesur ol ve inançlarını koru. Cesur ol ve inançlarını koru dedi. Şimdi işaret mesajlarımızı da alalım. Ya bunu da alacağım ya. Adalet, biraz önce kendine atan kart. Adalet, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Burada size yapılan haksızlıklar son bulacak. Hiç merak etmeyin. İlahi adalet zaten her zaman tıkır tıkır işler. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Bakalım biri seçenler için. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür etmeyi de unutma. İkiyi seçenler, hilebaz, dikkat edin. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Aldanmadığından emin ol. Etrafındaki insanlara dikkat et. Şimdi bir de konuşturalım. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diyelim. Açılımımızı bitirelim. Bir bak konuşsun bakalım ne diyecek bize. Alayım seni de. Seçelim lütfen. Evet, biri seçenler için hemen bakıyorum. Partner mesajı. Yanına gelsen beni reddeder misin? Ben sana hazır değildim, o yüzden bütün bunları yaşadık. Yanına gelsen beni reddeder misin diyor. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Seni hala hissedebiliyorum. Sana yaşattıklarımı unutman ve beni affetmen mümkün mü dedi. Mümkün mü? Bilemiyorum artık. Gelecek ama o kedi buraya gelecek. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif açılım enerjimiz sona erdi. İnşallah rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.